Selamlar, merhabalar. Birinci soruyla başlayalım bakalım ne diyor bize. üç büyük futbol takımı olan Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın son on yıl içinde birbirleriyle yaptıkları maçların sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Şimdi burada maç olayı mı var? Evet. O zaman maç olayı ile ilgili bizim bilmemiz gereken şöyle bir olay var. Bizim bilmemiz gereken olay ne? Maç rakiple yapılan bir şey. Maç kendi kendine yapılmaz. Yani o zaman Galatasaray Galatasaray'la maç yapamaz. Fenerbahçe Fenerbahçe ile maç yapamaz. Ama Fenerbahçe Beşiktaş'la ya da Galatasaray'la maç yapabilir. Hakeza diğerleri de birbirleriyle ama kimse kendisiyle maç yapamaz. Şimdi öncülleri okuyalım ne diyor bize? En az maç yapan takım Galatasaray olup toplam yirmi maç yapmıştır. Galatasaray yirmi maç yapmış ve en az maç yapan takımmış. En çok maç yapan takım Fenerbahçe olup toplam yirmi üç maç yapmıştır. Şimdi bir Beşiktaş var, bir Galatasaray var, bir de Fenerbahçe var. Bunlar birbirleriyle maç yapıyorlar. Peki Galatasaray'ın Beşiktaş'la yaptığı maç sayısına A diyelim. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile yaptığı maç sayısına B diyelim. Bir de Galatasaray'ın Fenerbahçe ile yaptığı maç sayısına C diyelim. O zaman ne biliyoruz? Birinci öncülden Galatasaray'ın yaptığı maç toplamının yirmi olduğunu biliyoruz. Yani A artı C o da eşittir yirmidir. Başka neyi biliyoruz? Fenerbahçe'nin yaptığı maç sayısı B artı C o da eşittir yirmi üçtür. Başka neyi biliyoruz? Bu en azdır. En azdır. Bu da en çoktur. Yani o zaman Beşiktaş kaç maç yapmış olabilir? on dokuz maç yapmış olamaz. Bir kere en az Galatasaray olacak. yirmi maç da yapmış olamaz. yirmi bir veya yirmi iki maç yapmış olabilir. yirmi üç maç da yapmış olamaz. Çünkü en çok maçı Fenerbahçe yapıyor. Şimdi o zaman Beşiktaş'ın yaptığı maç sayısı neydi? A artı B idi. Kimden küçük olacak? yirmi üçten küçük olacak. Başka bir de yirmiden büyük olacak. Şimdi burada elimizde şöyle iki tane denklem var. Birazcık birbirleriyle alakasız gibi görünüyorlar. Bunları nasıl bağdaştırabiliriz acaba? Şimdi ben burayı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam eğer B eksi A o da eşittir. yirmi üçten yirmiyi çıkartırsam üç. Hatta A'yı karşıya atalım. B eşittir A artı üç sonucunu elde ederim. O zaman B gördüğüm her yere A artı üç yazabilirim. Burada yazabilir miyiz? Evet, o zaman hemen yirmi küçüktür. B gördüğümüz yere A artı üç yazacağız. A artı bir de B yerine A artı üç küçüktür yirmi üçten. iki A artı üç küçüktür yirmi üçten büyüktür yirmiden. Şimdi burada iki A mı var elimizde? Evet. Burada da bir tek sayı var. iki A olunca burası kesinlikle çift sayı. Kimse birbiriyle yarım maç yapamaz. Tam maç yapabilir. O yüzden iki ile çarpılan bütün tam sayılar çift olur. O yüzden burası çifttir. Burada üç ile topladığımız zaman tek olacak. Ha. yirmi üçten küçük, yirmiden büyük, tek hangi sayı var? E yirmi bir var. O zaman iki A artı üç eşittir yirmi birdir. üçü karşıya attığımızda iki A eşittir on sekiz. A da eşittir dokuz sonucuna ulaşmış oluruz. Peki soru bize neyi soruyor? Buna göre Beşiktaş ve Galatasaray takımları birbirleriyle kaç maç yapmıştır? Kaç maç yapmıştı? A. Biz A'yı ne bulduk? dokuz. Cevabımız dokuz olacaktır. Diyarbakır.
İkinci soruya geldiğimizde aynı plan ve proje ile iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yıllarında yapılan evlerin satış fiyatları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. iki bin yirmi yılında yapılan evlerin birinin satış fiyatı iki bin yirmi ikide yapılan evlerden birinin satış fiyatının bir bölü sekizi kadar daha azdır. O zaman şöyle diyelim. iki bin yirmi ikide yapılan bir evin satış fiyatı sekiz liraysa iki bin yirmide yapılan bir evin fiyatı sekizin sekizde biri kadar eksik. Yani bir daha eksik olacak, yedi lira olacak gibi. iki bin on sekiz yılında yapılan evlerden birinin satış fiyatı iki bin yirmi ikide yapılan evlerden birinin satış fiyatının bir bölü altısı kadar daha azdır. Ha. Şimdi burada sekiz ile orantılı bir şey var. Burada altı ile orantılı bir şey var. O zaman ben altı ve sekizin ortak katı olan yirmi dört A gibi bir sayıya iki bin yirmi ikide yapılan evlerin satış fiyatı diyelim. iki bin yirmide yapılan bir evin satış fiyatını o zaman bulabilir miyim? Evet. bir bölü sekizi kadar daha az. yirmi dördün bir bölü sekizine kadar üç. Yani yirmi dörtten üç daha az olacak. O da kaç olacak? Yani yirmi bir A. iki bin yirmide yapılan bir evin satış fiyatı olacak. E iki bin yirmi ikide yapılan evin satış fiyatını biliyordum. yirmi dört A. O zaman iki bin on sekizde yapılan bir evin satış fiyatı ne kadar olacak? Bunun bir bölü altısı kadar daha az. E yirmi dördün bir bölü altısı ne kadardı? dört A. yirmi dört A'dan dört A çıkarttığım zaman yirmi A'da ne olacak? iki bin on sekizde yapılan bir evin satış fiyatı olacak. Aynı yılda yapılan evlerin satış fiyatları eşittir. Emlakçı iki bin yirmi yılında yapılan evlerden birini bir milyon altı yüz seksen bin liraya sattığına göre, şimdi iki bin yirmi yılında yapılan bir evlerden birinin satış fiyatı ne kadar idi? yirmi bir A idi. O zaman hemen diyoruz yirmi bir A neye eşit olacak? bir milyon altı yüz seksen bin liraya eşit olacak. bir milyon altı yüz sekseni yirmi bire böldüğümüz zaman o da bölelim hatta A eşittir seksen bin lira olacaktır. A'yı seksen bin lira olarak bulduk. Şimdi soruya devam edelim. iki bin yirmi iki yılında yapılan evlerden birinin satış fiyatı iki bin on sekiz yılında yapılan evlerden birinin satış fiyatından kaç lira fazladır? Şimdi iki bin yirmi iki yılında yapılan ev ne kadarıydı? yirmi dört A kadar idi. iki bin on sekiz yılında yapılan bir evin fiyatı ne kadar idi? yirmi A idi. Çıkarttığımız zaman dört A kadar daha fazlaydı. E, A'nın artık seksen bin olduğunu biliyorum o zaman. dört çarpı seksen binden o da eşittir üç yüz yirmi bin olarak bulmuş olurum. Üçüncü soruya geldiğimizde Öykü, Özgü ve Özge'nin yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. O kadar berbat isimler verilmiş ki hiçbirinin harfini kullanamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Öykü, Özgü ve Özge diyelim. Özge. Öykü'ye biz X diyelim. Özgü'ye biz Y diyelim. Özge'ye biz Z diyelim.
Bunlar yaşı değil. Kişinin kendi adını artık böyle yaptık. Öykü Özgü'den üç yaş küçüktür. O zaman biz Öykü'nün yaşına A dersek Özgü de bundan üç yaş daha büyük olacak. Yani A artı üç yaşında olacak. Başka Özgü Özge'den yedi yaş küçüktür. Özgü'nün yaşı kaç? A artı üç. yedi daha eklediğimiz zaman A artı on da Özge'nin yaşı olacak. Öykü Özge'nin bugünkü yaşına geldiğinde Özge'nin bugünkü yaşı kaç? A artı on. Yani A'dan on yıl sonra bu A artı on yaşına gelecek. on yıl sonra bu A artı on yaşında olur. Bu adam A artı on üç yaşında olur. Bu adam ise on yıl sonra A artı yirmi yaşında olacaktır. Özgü'nün yaşı on beş olacaktır. Özgü kim? A artı on üç. O zaman A artı on üç eşittir on beş ise A eşittir iki olarak bulmuş oluruz. Soru bize neyi soruyor? Buna göre Öykü'nün şimdiki yaşı kaçtır? Öykü'nün şimdiki yaşına biz ne demiştik? A. A'yı kaç olarak bulduk? iki. Cevabımız E olacaktır.